Merhaba arkadaşlar. Şimdiki durağımız Şahindere Şehitliği. Şahindere Şehitliği Seddülbahir'de güney cephesinde kalmaktadır. Tespit edilebilen gerçek şüheda kabristanlarından biridir. Ay ve ortasında yıldız üzerinde yükselen üçgen konik anıt, şehitlerimizin göğe yükselişini temsil etmektedir. Mezar taşları bölümünün hemen üst kısmında ise gerçek şehitlik alanının çevrilerek işaretlendiğini göreceksiniz. Cephe gerisindeki büyük sargı yerlerinden birisi olup 5 Temmuz 1915 sonrasındaki Nisan, Haziran, Temmuz aylarında şiddeti artan Seddülbahir, Kerevizdere ve Kirte muharebelerinde yaralanarak şehit düşenlerin bir bölümü bu şehitlikte yatmaktadır. Bu şehitlikte isimleri tespit edilen yaklaşık 2000 şehidimiz yatmaktadır. Şehitlik Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından 2005 yılında yeniden düzenlenerek vatandaşın ziyaretine açılmıştır.